Bugün tavada lavaş ekmeği yapmak istiyorum. Karıştırma kabına bir yemek kaşığı kadar kuru maya aldım. Şimdi yarım yemek kaşığı kadar toz şeker alıyorum. Bunları biraz karıştıralım. Daha sonra bir su bardağı kadar ılık su ilave ediyorum. Mayalandırma işlemi yapalım. İyice karıştıralım. İyice karıştırdım. Şimdi bir su bardağı ılık su daha ilave ediyorum. Yarım su bardağı ılık su daha ilave ediyorum. Toplamda 2,5 su bardağı ılık su kullandım. Bir tatlı kaşığı tuz ilave edelim. Yeterlidir bu kadar. Evet, şimdi un ilave ediyorum. 3 su bardağı un kullandım. Şimdi kıvamına göre isterse biraz daha un ilave edebilirim. Hamurumuz biraz cıvık kaldı. Yarım su bardağı un ilave ediyorum. Evet, sanırım bu kadar un yeterli. Şimdi son olarak kaşığı çıkaracağım. Biraz un daha istiyor hamurumuz. Yumuşak bir hamur yapmak istedim. Gayet güzel yumuşak bir hamur elde ettim. Şimdi yaklaşık 1 saat hamurumu dinlendireceğim. Karıştırma kabımızın üzerini kapatalım. Yaklaşık 1 saat dinlendirmiş olduğum hamurum tam istediğim gibi kabardı. Şu anda görüyorsunuz kapağa yapışmış, açılmıyor. Evet, bu da aslında güzel bir gösteri oldu. Şöyle açabilsem. Hamuru çok yoğurmadan bu haliyle küçük bezelere ayıralım. Hamur bezelerimi yaptım. Şimdi bunların hepsini tek tek açacağım. Ama bu hamurları yan tarafa alayım. Üzerini kapatalım. Biraz beklesinler. Hamurlarımızı açmaya başlayalım. Evet, bütün hamurlarımızı bu şekilde açalım. Bir beze daha açayım.
Tavamı ocağımın üzerine aldım. Ocağımın altını açtım. Şimdi tavamın ısınmasını bekliyorum. Isındıktan sonra hazırlamış olduğum hamurlarımızı tavayla buluşturacağım. Tavam tam iyice ısındı. Şimdi hamurumuzu tavayla buluşturuyoruz. Tam istediğimiz gibi kabardı, pişti. Şimdi bu ekmeği çıkarıyorum. Yeni bir ekmek ilave edelim. Bu şekilde tam 20 tane ekmek yaptım. Evet, yiyenlere afiyet olsun.